<clears throat> Avantaj. Bir kere ilk önce şunu söyleyeyim. Bok gibi iki tane dünyanın parasına kurulmuş iki tane takıma yakışmayan, bok gibi ne Fenerbahçe'ye yakışan ne Galatasaray'a yakışan bok gibi bir oyun.
Yüzde yüz katılıyorum bu arada.
Bombok bir oyun. Yazık günah yani. Bu kadar paralara iki yüz elli üç yüz milyon eurolara takım kuruyorsun. Bu ligin en iyi iki takımının maçı bok gibi bir maç.
Abi bir de dün nostalji derbi maçlarını izliyorsun. Ne maçlar olmuş zamanında.
Yani iki takıma ne Galatasaray'a şu oyunu yakıştırdım ne kendi takımıma şu oyunu yakıştırdım.
Hani şu maç ne?
İnanılmaz iki tane korkak hoca. Biri e, Fenerbahçe panik halinde saldırırken üçlüye dönüyor. Diğeri göt korkusundan altmışa kadar bekliyor. Aman bir puan, hem ayranım dökülmesin hem götüm sikilmesin. İki tane korkak adamın düellosunu izledik.
Evet.
Öncelikle bunu size söyleyeyim. İki korkak. Ee, avantaj Galatasaray'a geçmiştir. Onu da söyleyeyim. Ee, bugün bu maçın lig genelinde bir tane kaybedeni varsa eğer bugünkü maçın kaybedeni Fenerbahçe'dir.
Fenerbahçe yüzde yüz.
Puan farkı hala bir. Hala Galatasaray önde ve Galatasaray en zor deplasmanını tamamlamış oldu. Bu lig daha çok su götürür. Orası ayrı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde de devam ediyor çünkü. Ama bugün bu sonuç kime yaradı? Galatasaray'a yaradı.
Galatasaray yaradı.
Fenerbahçe için ders alma zamanı. Ders alınacak çok şey var. Eğer bugün son dakikada Jhon Duran senin götünü kurtarmasa üstünlük müstünlük kalmaz.
Biterdi iş.
Galatasaray bu işi bugün bitirirdi. Sen yat kalk dua et. Şimdi her zaman söylüyoruz, bu sezon ne olursa olsun Tedesco'ya ve e, Saran'a yazmaz.
Saran'a.
Ama hoca artık vazgeçeceksin En-Nesyri'den. Tamam eyvallah, Allah senden razı olsun. Samandıra'da yatıp Samandıra'da kalkıyorsun. Allah tuttuğunu altın etsin. Sağ ol. Çok büyük bir bomba aldın kucağına. Oyun anlamında da bugünü saymazsak, bugünkü bok oyunu saymazsak gelişme var. Ama sokarım senin En-Nesyri aşkına.
Yani.
Olmuyor. Sen bugün yat kalk dua et. Sen bugün harbi yat kalk dua et Jhon Duran'a.
Abi Jhon Duran vallahi iki derbidir kurtarıyor Fenerbahçe'yi.
Yani iki derbi Jhon Duran'a borçlusun. Yine adam geldi bir şekilde.
Bayağı zor gol attı ha bu arada. Yani öyle şey bir gol de atmadı.
Tabii canım. Abi zaten En-Nesyri altmış dakika sağ dakikada En-Nesyri'den daha çok dokundu topa.
Buçuk
altmış dakika oyunda kalan En-Nesyri Duran oyuna girdi. Bir buçuk dakika içerisinde daha fazla topa dokundu. E sen ama yine En-Nesyri... Hayır, bir de ben sana bir şey söyleyeyim. Bugün belki Jhon Duran'la başlasan altmışta En-Nesyri'yi alsan daha faydalı olacak belki.
Ama hoca acaba Ennes John Duran altmış dakika kaldıramaz mı diyor.
Hayır abi, Jhon Duran bence bak bir şey bildiğimden değil. Bir şey bilmiyorum. Yani algı malgı cart curt olmasın. Bence Jhon Duran antrenman yapmayı çok seven bir adam değil.
Ha, o yüzden kesik atıyor.
Bence de.
Bence durum o. Yani Duran bir geliyor bir gelmiyor. Bazen erken çıkıyor antrenmandan. Vay götüm ağrıyor baş. Hoca da yazmıyor bunu inadına.
Olabilir.
Vallahi bazı oyuncular vardır. Tamam diyeceksin bazı oyuncuya.
Kaprisi çekilir ya bazılarının.
Bazı oyuncuya tamam diyeceksin. Kusura bakma. Evet, okey tamam baba diyeceğin oyuncular olacak.
Ya bir de abi yerine koyduğun adam hakikaten hiç Fener seviyesinde bir forvet değil. Şimdi şöyle örnek veriyorum.
Ya direkt forvet değil amına koyayım ya.
Adam topçu değil.
Bak sende Sörloth var, bir de Duran var, tamam mı? Duran'ın kaprisini çekmezsin. Lan bak lan işine dersin.
Tabii canım o zaman yapmazsın.
Ben Sörloth'u sürdürerek oynatıyorum dersin. Ama burada o durum yok abi. En-Nesyri hiçbir şey yapmıyor.
Yok.
Hiçbir şey yok.
Fenerbahçe on kişi oynadı. Yani bir hücum pres dahi yapmıyor.
Tabii canım.
Hiçbir şey yok. Gelelim bir diğer mevzuya. Oosterwolde kafanıza koyun.
Kafanıza.
Yok genç işte de yarakta börekte böyle iki üç tane edit izleyip triplenmeyin. Oosterwolde Fenerbahçe stoperi değil. Bek oynarsa konuşalım. Beki konuşuruz. Ben Oosterwolde'nin kötü bir sol bek olduğunu düşünmüyorum. Kat etmesi gereken yol var ama ama Oosterwolde kötü bir stoper. Her zaman kademe hatası yapıyor. Lüzumsuz mevki terki var. Abuk subuk yıkılmaları var. Çünkü adam zaten sol bek orijinli bir adam.
Tabii canım.
Bugün Davinson Sanchez aklını aldı Oosterwolde'nin.
Evet.
Kendini yere atmak zorunda kaldı. Bu bir gerçek. Şimdi Kerem'i, Kerem konusu var. Bağrımıza bastık.
O da ayrı bir konu.
Doğru. Evet, hoş geldin. Fenerbahçe forması giydin. Ee, ama bu şu demek değil ki sen Galatasaray'da oynuyordun, bize geldin. Sen böyle oynasan da korumamıza, öyle bir şey yok. Sen ilk önce bu formanın hakkını vereceksin Kerem. Bugün yine yoktun. Sen, ben sana yirmi beş milyon euro bonservis verdim. Sen bana içerideki Galatasaray maçını çözemiyorsan benim sana ihtiyacım yok ki. Ben yenerim Eyüp'ü, Karagümrük'ü. Ben yenerim. Sensiz de yenerim. Sana yirmi beş milyon euro vermeden önce de yeniyordum. Seni biz onun için almadık. Sen bana Avrupa'da maç çözeceksin. Bir tane çözdün, alkışladık seni. Bir de bana içerideki Galatasaray maçını, Beşiktaş maçını çözeceksin.
Yoklar oynadı ya Kerem bugün.
Yoktu ki.
Bu iş öyle değil. Bir de Fenerbahçe'de lütfen sosyal medyada, Twitter'da, orada burada Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum.
Allah razı olsun, üç beş arkadaş beni takip ediyorsunuz. Teşekkür ederim. Dost olmuşuz, arkadaş olmuşuz. Ben on iki yıldır bu işi yapıyorum. on iki yıldır beraberiz. Gençliğim geçti sizde. Rica ediyorum, yok bu takıma sekiz numara, bu takıma kanat, ıvır zıvır, bu takım forveti yok. Bakın bu takımın bugün Osimhen'i izliyorum. Alıyor, veriyor, basıyor. Bugün kötü Osimhen izledik bir de. Yani kötü bir Osimhen izledik biz bugün.
Sakatlıktan yeni çıkmış Osimhen.
Osimhen yoktu. Vuruyor. Yani topa vuruyor. Fenerbahçe'nin ilk önce, yani bir yangın yapacaksak beraber Twitter'da, orada burada. Ben sizin sesiniz yine olurum. Bu yangının önceliği kesinlikle forvet olmalı. Jhon Duran iyi adam ama devamlılığı olan bir adam değil. Problemli adam. Millet amına koyayım yetmiş seksen milyon euro bonservis verip ertesi sene kiralık göndermez zaten. Zaten belli terelelli. Ferencvaros maçında gördün. Deli amına koyayım. Belli yani, problemli bir çocuk.